Hepimiz hayatımızın bir döneminde para hakkında endişelenmiş, daha fazla kazanmak istemişizdir. Ancak para biriktirmek, yatırım yapmak gibi konuların yanı sıra para ile olan ilişkimizi gözden de geçirmemiz gerekir. Çünkü para sadece bir sayı değil. Aynı zamanda duygularımızla, değerlerimizle ve hayat hedeflerimizle yakından ilişkilidir. Bu videoda para ile daha sağlıklı bir ilişki kurmanın yollarını ve bu ilişkinin hayatımıza nasıl olumlu etkiler yaratabileceğini keşfedeceğiz. Beyindeki para algısını kırmak oldukça ilgi çekici bir konudur. Para, insan hayatında temel bir ihtiyaç olmanın ötesinde duygusal, sosyal ve hatta psikolojik bir anlam taşıyor. Peki, beynimizdeki bu derinlemesine yerleşmiş para algısını nasıl değiştirebiliriz? Bunun için ilk başlangıç noktamız para algısının beynimizdeki yerini bulmak ve bunları kategorilere ayırıp hangi kategoride olduğunu tespit ederek buna yönelmek. Bilimsel olarak ele aldığımızda para algısını 3 kategoriye ayırabiliriz. Bunlardan ilki ödül sistemi. Para, beynimizdeki ödül sistemini tetikleyen güçlü bir uyarıcıdır. Bu, para kazandığımızda veya harcadığımızda yaşadığımız haz duygusunun nedenidir. İkinci olarak evrimsel kökenler. Para modern bir kavram olsa da beynimizin temel ihtiyaçları, yani yemek, barınma ve güvenlik ile ilişkilendirilmesi evrimsel bir geçmişe dayanır. Üçüncü olarak ise sosyal statü. Paranın toplumdaki yerimizi belirleyen önemli bir faktör olduğu bilinir. Bu da para ile duygusal bağlarımızı güçlendirmektedir. Peki para algısını değiştirmenin yolları nelerdir? İlk olarak şükran duygusunu geliştirmeliyiz. Sahip olduklarımıza odaklanarak daha fazla istemek yerine şükretmek para algımızı değiştirecektir. İkinci olarak deneyimlere yatırım yapmalıyız. Maddi eşyalardan ziyade deneyimler satın almak daha kalıcı bir mutluluk sağlayabilir. Üçüncü olarak minimalizm. Gereksiz eşyalardan kurtularak hayatı basitleştirerek para hakkında daha farklı düşünmemizi sağlayabiliriz. Unutmayın, para hakkında farklı bir bakış açısı geliştirmek sadece bir araçtır. Mutluluğun anahtarı değildir. Bütçe yapmak, tasarruf etmek, yatırım yapmak gibi konularda bilgi sahibi olmak, para ile daha sağlıklı bir ilişki kurmanıza yardımcı olur. Gönüllü çalışmalar yapmak veya ihtiyaç sahiplerine yardım etmek, paranın gerçek değerini anlamanızı sağlar. Zihin egzersizleri, para hakkındaki düşüncelerimizi daha net şekilde görmemizi sağlayacaktır. Peki neden para algımızı değiştirmeliyiz? Öncelikle tabii ki mutluluğumuz için.
Maddi zenginlik mutlaka mutluluk getirmez. Aslında sürekli daha fazla istemek mutsuzluğa yol açacaktır. İkinci olarak özgürlük. Para bağımlılığı bizi özgürleştirmez ve yerine köleleştirir. Son olarak anlam. Para hayatımıza anlam katmak yerine anlam arayışımızı engelleyecektir. Sonuç olarak beynimizdeki para algısını değiştirmek daha mutlu, daha özgür ve daha anlamlı bir hayat sürmemizi sağlayacaktır. Bu süreç sabır ve çaba gerektirir. Ancak elde edilen sonuçlar yaşam kalitemizi önemli ölçüde arttıracaktır. Unutmayın, mutluluk çok ya da az paranız olmasına bağlı değildir. Mutluluk sizin neyi, nasıl, ne şekilde hissettiğinizdir. Değerli dostlarım, videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın.